Şimdi, şimdi geliyor.
Tamam. Şimdi bir daha bir daha anlat çünkü bunu kaydedeceğim. Kanser hastalarına yollayacağım. Birkaç tane var bu şekilde izlesinler.
Tamam.
Ee, propolis e, on beş tane alıyor artı hormon tedavisi görüyor.
Tamam.
Ee, babanın durumu nasıldı? Nasıl oldu? Bir aydır kullanıyor anladığım kadarıyla, doğru mu?
Propolisi mi?
Evet.
Yok, iki ay oluyor şu an.
İki ay oldu. Peki yer olarak neredesiniz? Almanya'da mısınız siz?
Almanya'dayız şu anda, Stuttgart'a yakın.
Tamam. Ne oldu abi?
Evet.
Bana anlat. Çünkü insanlar da duysun bunu.
Evet, şimdi babam e, bildiğiniz üzere yani prostat kanseri ve e, ka- şey kemiklere bulaşmıştı. Yani bel kemiğinde hemen hemen e, e, çoğu hani bir, çoğu yerinde metastaz var diyorlar herhalde onlara.
Hı hı hı. Evet.
E, tümör oluşumları.
Yani dö- evre olarak kaçıncı evre dediler?
Vallahi ilerlemiş evre diyorlar, bilmiyorum. E, şimdi herhalde.
Dördüncü evre, yani son evre. Evet.
Herhalde. Evet. Yani tuvalete çıkmada çok zorlanıyordu. Ee, ondan sonra e, belinde tümör vardı, o ağrı yapıyordu, sinire bastırıyordu, yani şişmişti, yani şeydi. E, zaten belinden bir ameliyat geçirdi. Yani e, o tümöre yer yaptılar, kemikleri kırdılar.
Hı hı.
Ama e, şeyden çok zorlanıyordu. Yani tuvalete çıkmakta çok zorlanıyordu. E, dediğim gibi yani propolis'e başladıktan sonra e, hormon tedavisiyle birlikte zaten e, başladıktan sonra düzelme oldu. Yani e, iyileştiğini hissetti. Tuvalete daha e, kolay çıktığını hissetti ve şu anda şimdi iki ay oldu hemen hemen. Daha iki ay tam olmadı. İki ay yakın bir süre oldu. E, şu anda kendisi gayet rahat hissediyor yani. İlk başlardaki zamana karşılık e, bayağı düzelme var.
Peki ne, ne, ne diyor baban? Baban ne diyor? Oğlum işte.
Ya şu anda çok çok olumlu yani, çok sevindi ve hala hatta bana kendisi telefon açıyor. Oğlum diyor, ilaçlar bitmek üzere diyor. Hemen e, siparişini ver diyor. Evet, şu an işteyim, kusura bakmayın. E, şu an baş...
Estağfurullah. Yüzde, yüzde seksen beş iyileştim demiş herhalde. Öyle mi?
Öyle diyor, yüzde seksen beş iyileşme var diyor. Oğlum diyor, kendimi rahat hissediyorum diyor. E, P S R değerlerinde de e, kan e, tahlillerinde de bir şey var, düşüş var.
Süper.
E, o yüzden e, çok şey yani e, pozitif kendisi şu anda.
Çok se- çok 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 sevindim Hakan. Tamam. On
Bir de ayrıca hocam bir şey daha söylemek istiyorum. Biz e, siz bize şey önermiştiniz. Koç Üniversitesi'ne e, giderseniz hani orada bir de baktırmak istedik kendisine.
Evet. Hı hı.
Orada e, doktorlar, doktorun Profesör Doktor Abdullah e, Candan'dı ismi galiba, öyle bir şey. E, tam olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Kendisi bize dedi ki e, hormon tedavisinde dedi e, ilk aşıda fazla bir sonuç elde etmiş olamazsınız dedi. Bunu dedi en az yarım sene almanız gerekir ki bir sonuç e, görebilirsiniz diye.
Yani buradaki iyiye gidiş hormonla alakası yok, propolisle alakalı. Evet, ben de ben de onu söyleyecektim.
Aynen, aynen öyle. O, o, onun onu o söylemesi bana onu gösterdi ve babam da bunu bizzat duydu yani şahit oldu ve daha çok yani motive oldu yani bu şeyden dolayı.
Evet. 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 Aynen, aynen. Hormon tedavisi en az altı altı ay bir sene devam edecek ki fayda görsün. E, propolisle alakalı ben de çok mutlu oldum.
Evet, aynen.
E, dua ediyoruz inşallah.
İnşallah.
E, aha. Şeyin yirmi bir taneye çıkın propolisi yedi yedi yedi. Bitirelim Allah nasip ederse şu hastalığı, tamam mı?
Tamam.
Bir de probiyotik günde bir tane, tamam mı abi?
Tamam oldu hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yani dediğim gibi babam da bayağı bir motive oldu. Kendisinin düzeldiğini gördükçe zaten e, şu anda benim kayınpederlerim falan da e, çevrelerde istiyorlar bunu. Herkese öneriyor.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim bak, hastalığa yakalanmadan önce kullanın.
Yani
Yani e, yapacağınız şey bu.
evet.
Yani siz de kullanın bak.
Evet.
Propolis ve omega üç balık yağı en önemlisi. Şakaya falan almayın.
Evet.
Gençsiniz şu anda, farkında değilsiniz. Ama böyle yaş elliyi falan geçtiği zaman insan dikkat etmeye başlıyor.
Evet.
Dikkat edin. E, görüşürüz inşallah.
Hı hı.
Güler ablayla konuşuyor musunuz?
Gül ablayla irtibattayız. Arada bir yazışıyoruz onunla. O da zaten soruyor nasıl oldu baban diye bilgi almak istiyor.
Tamam. Güler abla şey gibi şey gibi kadındır.
Öyle irtibattayız.
Böyle melek gibi kadındır. Çok selam söyleyin. Hadi Allah'a emanet.
Evet.
Hoşça kalın.
Aleykümselam.
Sağ ol.
Hocam tekrar size bir şey soracağım. Hani bu sağlıklı insanlar ne alması gerekiyor? Onu bana söyleyecektiniz. Yani omega üç demiştiniz.
Abi sağlıklı insanlar omega üç alacak. Günde altı tane balık yağını asla aksatmayın.
Evet.
Günde altı tane.
Tamam.
Tamam mı? Sabah üç, akşam üç.
Size gönderdiğim mi oluyor?
He?
Size gönderdiğim mi oluyor? Ben size göndermiştim e, WhatsApp'ta.
Evet, evet. Arctic Sea diye yazıyor. Arctic Sea.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra propolis arı sütü e, ve C vitamini kahvaltıdan sonra işe giderken birer tane at ağzına em. Propolis, arı, royal jeli, propolis, royal jeli, arı sütü ve C vitamini, absorbent C.
Tamam.
At ağzına em kahvaltıdan sonra. Bir de heh,
Propolis babama aldığımız değil mi propolis'ten yani?
aynısı, aynısı.
Aynısına bir tane. Ee, ondan sonra omega üç diyorsunuz o.
Royal Jelly bir tane, Absorbent C bir tane. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra e, bazen aloe vera iç, bazen de pomestin iç. Aloe vera pomestinden birer tane al.
Tamam. O
Aloe vera ve pomestin. Pomestin koyu kırmızı meyveler.
bunu bana, siz bunları bana WhatsApp'tan yazma şansınız var mı hocam?
Ben bu bu bunu atacağım.
Ben size onu...
Bu yayını izlersin, tamam mı? Ee, sana da atarım inşallah şey yapabilirsem.
Tamam oldu hocam. Çok sağ olun.
Ee, Face'te beni takip et.
Tamam.
Face'te paylaşacağım seni. Tamam mı? Meş tamam, tamam.
Benim Facebook'um yok maalesef hocam. Instagram var. <laughs>
Tamam, Instagram'da da paylaşırım.
WhatsApp.
Instagram'da da beni takip et. Tamam.
Tamam oldu. Çok teşekkür ederim.
Ee, oradan paylaşırım. O kadar. Bir de e, senede bir kere bir tane probiyotik kullan, bir kutu.
Tamam oldu hocam.
Tamam.
Tamam. Yani bir, bir ay bir ay boyunca kullanayım diyorsunuz o kutuyu, öyle mi?
Kullanıyorsun. Ertesi sene bir daha, ertesi sene bir daha. Senede bir kere probiyotik kullanmak lazım. Temel olarak da bir ay aloe vera iç, bir ay pomestin iç. Tamam mı? Birer kahve fincanı dikersin.
Tamam hocam.
Diğerlerini devamlı kullan. Arı sütü, propolis, C vitamini, balık yağı. E, bunları devamlı kullan.
Hı hı.
Tamam. Pro, e, balık yağı günde altı tane.
Tamam oldu. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kal.
Sağ olun. Hayırlı günler.
Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bana da gönder, ben de paylaşayım. Ay, İnşallah biz Kübiş'i de kurtardık değil mi inşallah?
Tabii tabii.
Metastaslarını Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.